Merhaba, ben psikolog aile danışmanı Tuğba Deveci. Bu videoda sizlere çocuklarda dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu hakkında bilgiler vereceğim. Yönetici yürütücü işlevlerde problemden kaynaklı beyin tabanlı nörobiyolojik bir bozukluk olmaktadır. Odaklanma ve dikkati sürdürmede güçlük görülür. Okul çağında özellikle dersi dinlerken sıkılır ve başka şeylerle ilgilenmeye başlar. En ufak ses ya da hareket dikkatinin dağılmasına sebep olur. Dikkat eksikliğinin prevalansı yani görülme sıklığı oldukça yüksek. Tüm dünyada okul çağı çocuklarının %5 ila 7'sinde bu bozukluk görülmekte. Bu çocuklar özel ilgi gerektiren çocuklardır ve öğretmenlerinin daha fazla efor sarf etmelerini gerektirir. Tedavinin 3 ayağı var. Öğretmen, ebeveyn ve psikolog eşgüdümlü olarak ilerlediğinde yapılan çalışmalar büyük oranda fayda sağlar. Peki bu çocuklara karşı sınıfta nasıl davranılmalı? Öncelikle en önde oturtulmalı. Çocuğun hareket ve davranışları sınıf ortamında eleştirilerek değil, yapıcı biçimde çözülmeli. Örneğin dikkati dağıldığında yanına gidilerek "Hadi şimdi bak bakalım tahtaya" gibi onu rencide etmeden dikkatini çekmek gerekir. Böylece çocuğun kişilik ve benlik yapısı da örselenmemiş olur. Ayrıca sınıf başkanı ya da öğretmen asistanı gibi görevler vererek hiperaktivitesini amaca yönelik gidermesi sağlanabilir. Dikkat eksikliği genetik geçişli bir durumdur. Yapılan çalışmalar ön beyinde yer alan hareketten sorumlu premotor korteks ve muhakemeden sorumlu prefrontal kortekste normalden daha az aktivite olduğunu göstermiştir. Bu kişilerde prefrontal kortekste dopamin ve noradrenalin aktarımında sorunlar olduğu görülür. Çocuk doğduğu andan itibaren genetik yapısında bu özellikleri yapı taşını taşır. Büyüdükçe belirtiler ortaya çıkmaya başlar. Genellikle anne babaların kendi çocukluklarında da benzer belirtiler vardır. Bu çocukların ortalama 3'te 1'inin semptomları ergenlik döneminde yatışmaktadır. Diğer 3'te 1'inin belirtileri 20'li yaşların sonrasında hafiflemeye başlar. Geri kalan 3'te 1 ise yetişkinlik döneminde yine bu belirtileri göstermeye devam eder. Bu grupta yer alan erişkinlerde uzun süreli karşı tarafı dinleyememe, kitap okurken dikkatini sürdürmede zorlanma, çabuk sıkılma, sık sık unutma, hızlı araç kullanma ve hatta trafik kazaları gibi işlevselliğini olumsuz etkileyen durumlar yaşanabilir. Araştırmalar gösteriyor ki erken dönemde uygun tanı ve tedavi yapılmazsa ilerleyen zamanlarda kişinin akademik ve sosyal hayatı oldukça olumsuz etkilenmekte. Peki bu çocuklara nasıl ders çalıştırılmalı? Özellikle ebeveynlerin ödev yaptırırken zorlayıcı ve sert davranması olumsuz sonuçlara neden olur. Bunun yerine birebir destek ile ders vakitlerinin programlandığı bir çizelge eşliğinde planlı olarak çalışmak çocuğa ve aileye büyük oranda fayda sağlar. Ayrıca çalışma vakitlerinde ortamı tüm diğer tablet, telefon, oyun gibi dış uyaranlardan arındırmak önemlidir. Çünkü bu çocuklardaki en büyük sorun organize olmada yaşanan sıkıntıdır. Bu nedenle aileye düşen en önemli görev çocuğa bu ortamı sağlamak ve rehber olmak. Unutmayalım ki amacımız dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu yaşayan çocuğu en efektif duruma getirmektir. Bu çocuklar genele baktığımızda oldukça zeki, yaratıcı ve enerjik çocuklar ama odaklanmada zorlanma ve dikkatlerini sürdüremedikleri için potansiyellerinin altında performans gösteriyorlar. Halbuki onları iyi yönetebilirsek, güçlü yönlerini öne çıkarıp eksi yönlerine rehberlik edersek harikalar yaratabilirler. Peki ilaç kullanılmalı mı? Kişinin işlevsellik alanları olumsuz etkileniyorsa, yani okul hayatı, sosyal çevresi, aile hayatı ve arkadaşlık ilişkileri olumsuz etkileniyorsa o halde ilaç tedavisine başlanır. İlaç tedavisine başlamadan önce hamilelikten itibaren gelişimi öğrenilir. Problemin ne zaman ortaya çıktığı, ne kadar süredir var olduğu ve işlevsellik alanlarını ne derece olumsuz etkilediği, çocuğun kendisinin nasıl değerlendirdiği ve öğretmen gözlemiyle alakalı ayrıntılı bilgi alınır. Dikkat eksikliği ilaçlarının birçoğu eski ve güvenilirliği oldukça yüksek ilaçlar olması nedeniyle ailelerin tereddüte ve endişeye düşmesine gerek yoktur. Peki bu çocuklar neden bilgisayar, tablet gibi elektronik cihazlarda başarı sağlıyor? Çünkü ön beyindeki dikkat alanı organizasyon, muhakeme, odaklanma ve dürtüleri engelleyebilmeden sorumluyken arka beyindeki dikkat alanı hızlı değişen, monoton olmayan ve keyif veren şeyleri takip etmekte sorumludur. Örneğin internette hızlı araba sürme oyununda arka beyindeki dikkat alanı etkinken ders çalışma ya da kitap okumada ön beyindeki dikkat alanı etkindir. Bu çocukların ise arka beyinde herhangi bir sorunları olmadıkları için bu tip görevlerde oldukça iyi başarılar gösterebilmektedir. Anlatacaklarım bu kadar. Hepinize mutlu günler dilerim.